Erdelan veya Erdelan Emirliği 698 yıl gibi uzun süre yaşamış Senendec merkezli bir Kürt prensliğidir. 1867 yılında Kaçar Hanedanlığı tarafından yıkılmıştır. Ardalan ismi ayrıca hanedanlığa isim veren ailenin de adıdır. Şeref Han'ın eseri olan Şerefname kayıtlarına göre aşiretin en eski lideri Baba Erdelan Ahmet bin Mervan'ın soyundan ve Mervan Diyarbakır Sultanıdır. Safeviler dönemine kadar Erdelan bağımsız bir devlet olmuştu. Ancak Osmanlı-Safevi savaşlar sırasında Erdelan tam bir odak noktasıydı ve bu çarpışmalardan çok etkilendi. Hanedan 698 yıl yaşadıktan sonra Nasıreddin Şah döneminde yıkıldı. Ardelan'ın resmi dini Yarsan idi. Bu inanç sistemi Gorani lehçesine bağlıydı çünkü Yarsan inancına bağlı olanların ibadet deyişlerinde kullandıkları dil şiirsel yapısından ötürü Gorani lehçesiydi.
Şerefhan Bitlisi'nin aktardığına göre Erdelan Emirliği'nin kurucusu olan Baba Erdelan Diyarbakır bölgesinde hüküm süren Mervani Devleti'nin kurucusu Ahmed bin Mervan'ın torunlarındandır. Kendisi bir süre Goran aşireti arasında yaşamış Cengiz Han İmparatorluğu'nun son dönemlerinde Şehrezor mıntıkasını kendi topraklarına katmış, daha sonra bu bölgede bağımsızlığını ilan etmiş ve kendisi de hükümetin başına geçmiştir. Erdelan Emirliği kurulduğu günden itibaren Safevi Devleti'nin kurulduğu 16. yüzyıla kadar geçen süre içerisinde yaklaşık olarak 200 yıl bağımsız bir hükümet olarak yaşamıştır. Daha sonraki dönemlerde Safevilere bağlı bir mirlik olarak varlığını devam ettirmiş 1867 yılında tamamen ortadan kalkmıştır. Bu mirlik kuruluşundan itibaren yıkıldığı 1867 yılına kadar yaklaşık olarak 6 asır ayakta kalmayı başarmıştır. Coğrafi olarak Erdelan Emirliği ilk zamanlarında Dağlık Zagros bölgesini kapsamaktaydı ve bölgenin merkezi şehri bugünkü Hemedan eyaletinin Behar ilçesiydi. Ancak bu ilçe Cengiz Han'ın halefleri olan İlhanlılar döneminden sonra aşamalı olarak önemini yitirmiştir. 15. yüzyıl itibariyle yani Safevilerin saltanatı devrinde Hemedan ve Loristan Kürdistan bölgesinden koparılmış Zagros Dağları'nın batı kısmı da Osmanlı Devleti'nin egemenliği altına girmiştir. Böylelikle İran'da Kürdistan denilince Erdelan bölgesi anlaşılmaya başlanmıştır. Kuzeyden güneye 200 kilometrelik bir alanı kaplayan Erdelan bölgesi kuzeyden Seyin Kale yöresindeki Afşar kasabaları, batıda Süleymaniye ve Kerkük, güneyden Diyala Vadisi, doğudan ise Hemedan ve Gerus ile çevrilidir. Eyaletin merkezi şehri Sine veya diğer adıyla Senendeç şehridir. Erdelan Emirliği'nin kuruluşundan sonraki dönemlerde bölgedeki güç ilişkilerindeki en temel değişimlerden biri Safevi Devleti'nin ortaya çıkmasıydı.
Safevi Devleti'nin sosyal, siyasal ve dini münasebetlerinde Şiiliği devletin resmi mezhebi olarak benimsemesi ve bu konuda etnomerkezci öğelere sahip olması Erdelan Emirliği'ni ve genel olarak Kürtlerin meskun olduğu bölgeyi daha da önemli kılmıştı. Zira Osmanlı Devleti Şiiliğe muhalif bir güç olarak bu yeni merkezi oluşumun karşısında durmuş, Erdelan Emirliği de bu iki rakip devletin arasında yer almıştı. Dolayısıyla her iki devlet açısından da önemli bir bölge olarak görülmüştü. Emirliğin Sünniliği benimsemiş Osmanlı Devleti ile komşu olması mezhebi ve siyasi ayrılıkları ve bu konudaki farklı hassasiyet ve ihtilafları körüklemekteydi.
Buna paralel olarak Safevi Devleti iktidarının ilk zamanlarında, yani merkeziyetçi bir otorite ve güçlü idari bir sistem geliştirme arzusunda olduğu sıralarda Erdelan bölgesini Osmanlı Devleti ile yaşanabilecek muhtemel problemlerin önünü kesebilecek bir tür tampon bölge olarak telakki etmişti. Safevi Devleti'nin güçlü merkezi yönetimi zayıflayıp idari yapı ve teşkilatlanmasında zaaflar oluşunca Osmanlı Devleti de vakit kaybetmeden Erdelan Emirliği'ne müdahalelerde bulunmaya başladı. Öte yandan Erdelan mirleri de hakimiyetlerini devam ettirebilmek için iki devlet arasında ikili bir siyaset geliştirdiler. Osmanlı ve Safevi devletleri de güçlerini arttırmak ve egemenlik sahalarını genişletmek için Erdelan Emirliği'ni siyasi amaçları için bir araç olarak kullandılar. Dolayısıyla Erdelan Emirliği'nin tarihinin bölgeye hakim iki büyük devlet arasında cereyan eden hadiselere göre şekillendiğini söylemek mümkündür. 698 yıl gibi uzun bir süre yaşamış ve Kürdistan bölgesinde egemen olmuş Kürt Erdelan Emirliği 1867 yılında Kaçar Hanedanlığı tarafından yıkılmıştır.